Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olmayı, açıklama kısmında bulunan linkten, linkten de e, Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Bugün çöl haritasına gidiyoruz. Hep öteki tarafta oynadık. Bir de çöl haritasına tadına bir bakalım. E, bakalım hangi araçla oynayacağız, ona da bir karar verelim hemen. Bir sürü araç var dediğim gibi, hepsinin videosunu tek tek yapacaktım. Çöldeki parkuru <coughs> merak etmiyor değilim açıkçası. Şöyle girelim hemen içeri hocam. Aracımızı seçelim. Şimdi buraya aslında şu... Oy, traktör var var ya. Bununla girelim mi? Hadi girelim lan. Ne bu? Fendt değil mi bu? Bu Fendt. Fendt'in hangi serisi bilmiyorum tam olarak ama hadi hayırlısı olsun. Şöyle sesi birazcık kısacağım. Şimdi hocam ee, ne taraftan gideceğiz? En ufak bir fikrim yok. Arka tarafta dağlar vardı. Biz dağların tarafından mı gideceğiz acaba? Evet, oradan gideceğiz ya. Bak bizi nasıl takip ediyor arkadaki. Sesi bir garip bu arada. Sevmedim sesini. Ama fizikleri yeter işte. Keşke kafamızı tam çevirebilseydik arka tarafa. O da güzel olurdu. Evet, şöyle kamerayı aşağı alayım istiyorum. Hatta meraklısına şu tarafa alayım da. Bazı merak ettiğiniz değerler olabilir. Şimdi orada da bir parkur var galiba. O dağa tırmanacağız. Dağın, dağın üstünden giden bir parkur var. Oraya doğru gidelim abi. Orada güzelce parkurumuzu yapalım. Ulan kim çizdi bu traktörü? Fena da çizmemiş ha. Güzel. Evet. Babalar, buradan ben yukarıya çıkmam gerekiyor. Benim yukarıya çıkmam gerekiyor ama nereden? Herhalde şuradan devam edeceğiz. Yo, bu taraf değil. Ya da oralar yol mu değil acaba?
Herhalde şuradan yol var ya. Bir gidelim o tarafa da bakarız. Herhalde şey değil abi. Buralar yol değil. Random bir şekilde gideceğiz. Aynen. Aynen aynen aynen. Bayağı tırmanarak gideceğiz. Kocaman traktörsün. Bir zahmet çık ya. Aa, bayağı bildiğin yol var burada ya. Öteki taraftan da gelebilirmişiz bu arada. Arkamızdaki römorkla bu yolda dolaşmamız biraz tehlikeli ama olsun. Hayır. Hadi gayret, çıkacağız çıkacağız. Güzel. Ben ben yine kilitlendim kaldım öyle, şöyle bakıyorum. Hayır abi, hayır abi, hayır abi. Oraya düşseydi birazcık işimiz zorla, zorlaşırdı. Birazcık değil, bayağı be. Niye dış kameraya çıktım da önden gösteriyorsun beni her seferinde? Ağır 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 ağır. Arkadaki römork, tanker ya da neyse çok gerçekçi geliyor. Oyun aslında birazcık üzerinde durulursa, böyle sesler falan eklenirse acayip şeyler çıkarılabilir diye düşünüyorum bu oyundan. Hele var ya online falan gelirse Allah tadından yenmez. Böyle yardımlaşma, iple birbirini çekme falan gibi. Bu arada oradan güzel geçtik. Anladın sen onu. Böyle güzel bir yer bulursak bir fotoğraf çekelim.
Daha güzel yerler buluruz. Böyle ara ara durdukça fotoğraf çekeceğim. Çünkü buraya gelmem birazcık zamanımı alıyor. Ee, bulduğum zaman, fırsatını yakaladığım zaman fotoğraf almak istiyorum abi. Yani video boyunca fotoğraf çekeceğim. Birini salmıyor. Tamam, saldı. Traktör güçlü bu arada, onu da söyleyeyim. Aslında buraya büyük arabayla yok gelemezdik, gelemezdik. Biz tam aracını bulduk bu yol için. Bence. Bayağı da bir uzaklaştık. Bakalım sonu nereye gidecek. Daha ilginç bir yerler var mı? Oyun çok keyifli. Acaba bir üst kademede yol falan var mı? Gerçi varsa yol vardır. Bir direkt git çıkarız zaten, görürüz. Oyunun fiziklerine hayran kaldım hala ya. Yani nasıl olabilir abi, anladın mı? on üç liralık bir oyun. on üç lira kırk kuruş hatta, yanlış olmasın. Böyle güzel fiziklere sahip olabilir. Aklım almıyor doğrusu. Oynatıyor bir de kendini yani. İşin tuhafı da o. Çatır çatır oynuyoruz yani. Keşke biraz daha böyle e, oyunun arkasında durulsa. Hatta belki mobilini falan da yapsa. Belki de çok ciddi satacak. Bilemiyorsun abi işte. Tamamıyla şans.
Aslında Unity mi öğrensek, ne yapsak? Baksana ne güzel çatır çatır oyun yapmış adam. Bu oyunu yapan bir YouTuber'mış arkadaşlar bu arada. Onu da Hilmi abiden öğrendim ben. Evet, burası biraz sıkıntılı ve burada güzel bir resim çekmek istiyorum ben. Yakalayabilirsem. Ama dönüş bayağı bir dar. Kendimi riske atmadan yolun hepsini kullanarak yine de güzel resimler çektik. Yeterli. Çektiğim resimler de yeterli. Ondan güzel kapak fotoğrafı yaparız. Ama burası keşke biraz daha aydınlık olsaydı. Hiç yeri ve zamanı değil abi bildirimin falan. Aynen, telefonu köşeye kaldır. Aşağıdan da bir yol gidiyor bu arada. Aşağıdan da o yolun sonunu mu görebiliyoruz? Nasıl oluyor? Yanlış girdik. Çok dar girdik buraya. Oyun indiriyordum. O oyunda inmiş. Videodan sonra bir bakarım. Dostlar dediğim gibi siz bu videoları izlerken muhtemelen ben ee, dışarıda olacağım. Yani şehir dışında olacağım. Instagram'dan falan takip edenler nerede olduğumla ilgili bilgiler e, bilgilere erişebilir. <clears throat> Belki boşta kalırsam durum atarım, işte buradayız, şurada oturuyorum falan gibi. Gelmek isteyen varsa oraya gelebilir. Görüşebiliriz yani. İstanbul'da olacağım şehir olarak da. Darısı diğer şehirlere. Sevdim bu olayı. Bu gezme olayını sevdim ben. Bundan sonra artık ipini koparmış gibi gezeceğiz.
Direksiyon seti bağlanıyor mu acaba? Aklımda deli sorular. Aa, buradan geri mi iniyoruz aşağı? Yo. Yol devam. Yol devam. Bir tık hızlandık gibi, farkındayım. Hatta bir tık da böyle dağlar bitiyormuş gibi. otuz otuz beş dakikaya kadar yolu var zaten. Kaza yapmazsak mis gibi gideriz. Yolun sonunu görürüz. Ama işte bazen kayıyor traktör. Ona dikkat etmem lazım. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Çekersin sen. Burası düzlük, hayır. Olur, oradan bir yerden çıkarım ben. Sıkıntı yok. Sen sal arkaya, sal. Hiç korkma. Panik yok. Her şey kontrolüm altında. Ne oluyor lan? Size yemin ediyorum bu oyunda Dolly ile oynamak daha şey e, ama şeytan dingille oynamak daha kolay. Farming'de çok zor. Bu bir gerçekçi diye herhalde. Düz yoldan gidelim birazcık. Vallahi orada da güzel rampa varmış ama neyse, kaçırdık. Gene de güzel geldik. Hani şey, diğer şehir e, gözden kayboldu. Şuraya doğru gidelim bakalım biraz. Şöyle bir iki dakika bir sürelim. Dik bir şekilde. Ne var ne yok bir bakalım yolun devamında. Yemek de söyledim bu arada. Yeme her an yemeğe gidebilirim, onu da söyleyeyim. dokuz vites. <coughs> altmış kilometre hız yaptık. Fena değil. Bu dağın ardında ne var acaba? Ya da bu yol buradan nereye gidiyor? Buradan geri mi indiriyor aşağı? Yukarıda ne var? Haç işareti mi var? Evet, buradan geri indiriyorum. Aslında yolun da sonuna gelmişim ben oradan da. Buradan devam ediyor yol. Bir gidelim, ben merak ettim. İleride bir yüksel. Abi ne kadar çok yavaşladın ya.
Yine hızlanmayla uğraşacağız. Sağ sol yaptığın zaman böyle hemen çabuk yığılıyor araba. Ama traktör. Bu ne lan? Burada herhalde harita bitmiş. Burayı yeniden tamamlamışlar. Aynen. Evet, haritanın nereden baksan sonuna gelmişiz. Devamında bir şey yoktur diye düşünüyorum. Çünkü yol vardı. Yolun bittiği yerden devam. Şuradaki şeye bakacağım. Ondan sonra sıfırlarız belki. Başka arabaya geçeriz. Ama başka tarafa doğru süreriz. Ama bildiğin aslan gibi çekiyor. Bak bak bak, tekerlere bak. Hayır. Tamam. Ee, reset garaj diyeceğim. Aynen. Garaj iki derken. Aa, bölge bölge garajlar fark ediyor. Ha. Mesela burası nere, bura nere? Ne oluyor lan? Neredeyiz biz? Sağda yol var. Herhalde bir dağ yolunun parkuru. Ha, bak sen şu işe. Hadi çıkalım. Evet, değişik değişik parkurlar varmış. Bunları niye es geçmişim ben ya? Daha yeni öğrendim ha. O kadar da menüyü açıyorum halbuki sanki. İç kameradan süreceğim biraz. Cam çekti. Oyunda gece gündüz döngüsü yok galiba. Sen burayı çıkarsın ya. Gerçekten mi ya? Vallahi çıkamadık. Tamam, dur bakalım. Ee, main menüye gidelim. Tamam mı? Island'a gidelim. Şuradan yine aynı arabayı al, aman aracı alacağım ben. Traktörü yani. Şunu. Bir de bu var gerçi bu arada. Onu da söyleyeyim. Sevdiğimiz remork bu arada. yirmi ikide. Şuna binelim. Ee, sonra üçüncü şeye geldik. Hmm. Burası gördüğümüz herhalde o şeyin zirvesiydi. Bura nere? Burada farklı bir yer. Burada ana garaj. Her zamanki geldiğimiz garaj. Ha.
Sesi biraz hissedelim diye şey yaptım. Açık bıraktım. Ama kısacağım tabi. Çok kıstık. Şuraya bir gireceğim abi. Buradan yakıt alabiliyor muyum ben? Vay be. Rest- resetlediğimde de başka bir mekana gidebiliyoruz bu şekilde. İyi, öğrenmiş olduk. Bundan sonra kullanırız. Ya aslında bu kendi kendine challenge yapabileceğim bir e, şey. Oyun. Sol altta mesela e, gezdiğin şey diyor. Miles'lar. Ne kadar, kaç mesafe gittin, ne kadar gezdin diyor yani. Anladın? Motor R P M'i. Ne kadar yakıtın kaldı. Ne kadar mesela challenge yapabilirsin. Mesela on bin alırsın, tamam mı? Ya da hiç doldurmazsın. Ee, bir depoyla ne kadar yol gidebileceksin onu test etmiş olursun falan. Ya da en uzun, en uzak mesafeye gitmeye çalışırsın. Böyle boşa falan attığında çünkü az yakıyor. Aracı zorladığın zaman fazla yakmaya başlıyor. İyi izleyin devir saatini. Bak şimdi vites attıracağı zaman gördünüz mü fuel'i? Bak fuel'e iyi bakın. Vites attıracağı zaman e, hızlanıyor. Yakıt tüketimi. Yavaşladı. Suya girmeyi deneyeceğim.
Telefondayım. Evet, durumu şöyle anlatayım size. Yaklaşık durdurduktan sonra üzerinden kırk beş dakika geçti ve ben şu anda bu aracın nasıl tepki vereceğini bilmiyorum. E S C'ye basacağım ve dümdüz suya gireceğiz. Hadi bakalım. Olur. Yani bence olur. Sıkıntı yok. Suyun altından da gidiyoruz maşallah. Yani denizaltı gibi çıktık vallahi. Suyun üstüne de <laughs> şu yaptığımız işlere bir bakar mısın ya? Neyse bakalım. Dostlar, bu videoluk böyle olsun. Ee, birazcık kısa olduk. Ama yapacak bir şey yok. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Çok sağ olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Açıklamadaki linkten Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Ha, şuradaki linkten de, şuradaki butondan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha, burada. Hadi bay bay.